Oh be, şöyle kalkayım da sonunda kendi kendime slime yapacak bir zaman buldum. Hazır etrafta kimse yokken şu slime yapma kutumu da alıp hemen başlayayım. İnşallah kimse gelip görmez. Annem falan görürse çok kötü olur. Acaba gizlice hangi renk slime yapsam? Ben böyle açık mavi falan yapacağım. O yüzden şu rengi alayım. Bir de tutkal. Şu kabı da alacağım, tamamdır. İlk olarak şöyle seçtiğim rengi koyayım. Güzelce. Full içi de olsun. Şimdi de tutkal. Of, inşallah güzel olur ve oldu. Of, kimse görmeden hemen şöyle yatağıma gireyim de annem falan gelirse kötü olur.
Bir sesler geliyor aşağıda. <gasps> Bu ne böyle? Slime kutusunu açmış ya gecenin bu saatinde, bak bak gizli gizli yapıyor. Şimdi görürsün sen, bir daha slime falan yapamayacaksın. Al götürüyorum işte.
Eyvah, annem gördü yaptıklarımı ya. Of. Neyse, şu slime'ı da hemen saklayayım da. Oh be, sonunda sabah oldu ya. Of, neyse artık kahvaltıya gideyim. İnşallah annem kızmaz bana kahvaltı masasındayken.